Next Block Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Soğucak bölgesinde sizlere çok özel bir villa tanıtmak için Erkan kardeşimle bugün buraya geldik. Bugünkü portföyümüz toplamda 13 adet villadan oluşan, her biri 400 ve 800 metrekare arsa içerisinde değişkenlik gösteren villalarımızı hep beraber tanıyalım. Villalarımız 4+1, 4 banyo ve tuvalet ve bir fitness ve bir sinema odasından oluşuyor. Havuzlarımızın her villa için değişkenlik gösteren net 30 metrekare ve 45 metrekare olarak değişkenlik gösteren havuzlarımız mevcut burada. Evlerimizde yerden ısıtma ve VRF sistem, kapalı 2 adet otoparkı olan ve akıllı ev sistemi villalarımızı hep beraber Erkam kardeşimle tanıyalım dilerseniz. Sol tarafta bahçemizde ateş çukurumuz mevcut. Ve çok güzel bir oturma grubuyla bu bölüm bu şekilde kullanılmış. Yine alt kattaki odamızı ve sinema odamızın aydınlatma sistemi bahçenin üst kısmında böyle bu şekilde cam aydınlatma sistemi yapılmış. Çok güzel peyzaj çalışması olmuş. Buraya çok güzel bir salıncak koyulmuş. Yine bahçeden deniz manzaramız ve orman manzaramız mevcut. Bahsetmiş olduğum gibi yine salondan çıkışta çok güzel bir oturma grubumuz, verandamız var burada. Havuzlarımız az önce belirttiğim gibi bu ev için 30 metrekare ve diğer villalarımızda değişkenlik gösterip 45 metrekareye kadar olan havuzlarımız mevcut. Bu bölüm yine güneşlenme alanı olarak tasarlanmış. Güneşlenme alanından sonra bu şekilde bahçemize devam edelim. Güzel bir peyzaj çalışması, güzel bir dış cephe giydirme, doğal taştan yapılmış olan evimizin dışında dilerseniz Erkam izleyicilerimize gösterelim. Sol tarafta güzel çam ağaçlarımız, orman manzaramız, ön tarafta deniz manzaramız.
Bu şekilde eve giriş kapımız. Evet, dilerseniz hep beraber evi tanımak için Erkam kardeşimle geçelim. Erkam, burada akıllı ev sistemimizin paneli bulunan, buradan elektrik, su, klima, otomatik panjuru bu panelden kontrol edebiliyoruz. Yine sol tarafta ayakkabılığımız mevcut ve portmantomuz mevcut. Girişte çok güzel Sur marka bir kapı konumlandırılmış. Evimizde bahsetmiş olduğumuz gibi VRF sistem var. Tüm odalarda klima sistemimiz var. Yine bu şekilde tavana klimalarımız konumlandırılmış. İlk girişte göze çarpan 60'a 120 çok güzel seramiklerimiz kullanılmış. Çok güzel renkle gayet bence çok uyumlu olmuş. Mutfağımız Lake mutfaktan oluşup ve ada mutfaktan oluşup çok güzel bir mutfağımız buraya tasarlanmış. Buzdolabımız yine gömme yapılmış. Buradan çift kapaklı bir buzdolabımız var. Yine alt kısmında bu şekilde derin dondurucusu mevcut. Mikrodalga, fırın, çok güzel bir granit malzemeden oluşan mutfağımız ve ada mutfağımız mevcut. Bütün odaların, Erkam, biraz istersen izleyicilerimize bütün odaların ölçülerini katalogda buradan gösterebiliriz. Zemin kat planı, üst kat planı ve bodrum kat ölçülerimizi de buradan bakabilirsiniz. Mutfağın sağ tarafında bulunan oturma grubumuz ve televizyon ünitemiz ve çok güzel bir elektrikli şömine tasarlanmış. Yine buradan bu şekilde havuza çıkabiliyoruz. Ve bahsetmiş olduğum gibi dışarıda çok güzel bir oturma grubumuz havuzun hemen sol tarafında. Bu şekilde kapatalım Erkam. Örnek dairemizde yemek odamız bu şekilde tasarlanmış. Dilerseniz salonu tek yekpare olarak bu televizyon ünitesini müteahhit firma yapmayabilir. Dilerseniz yapabilir. Bu şekilde yekpare olarak salonumuzda kullanabilirsiniz.
Çok güzel aydınlatmalar, çok güzel bu şekilde lake giydirmelerimiz gayet şık ve gayet özel bir çalışma olmuş. Hakikaten de yapan arkadaşlarımızın, müteahhit firmanın ellerine, yüreklerine sağlık diyelim. Çünkü kolay işler değil bunlar. Burada yine bir odamız mevcut. Erkan, istersen izleyicilerimize bu odamızı tanıtalım. Metrekarelerini zaten salona girdiğimizde mutfakta göstermiştim. Çok güzel gardırobumuz, her odada, bütün odalarda gardırobumuz ve bütün odada klima sistemimiz mevcut. Aşağı banyo ve tuvaletimizi Erkan çekelim izleyicilerimize. Tuvalet ve banyolarda yine 60'a 120 seramik kullanılmış. Klozetimiz akıllı klozet, sıcak su, soğuk su olarak tasarlanmış ve markası yine Vitra. Ve bütün kullanılan malzemelerin hepsi Vitra'dan oluşuyor. Türkiye'de kullanabilecek en güzel markadır bu arada Vitra. Dilerseniz üst kata çıkalım. Evet Erkan, şimdi yine villamızda uçan merdiven kullanılmış. Çok güzel ahşap basamaklarla tasarlanmış. Ve burada çok güzel dekoratif bir granit malzemeden bu şekilde dekoratif ürünlerinizi buraya konumlandırabilirsiniz. Yine merdiven boşluğunda bütün zeminden tavana kadar aydınlatma için çok güzel bir alüminyum çerçeveden tasarlanmış çok güzel bir aydınlatma sistemi bence uygulanmış. Burada çamaşır odamız. Şöyle istersen Erkan izleyicilerimize gösterelim. Buraya çamaşır makinesi, bu kısma kurutma makinesi, yine bu kısma fazlalık eşyalarımızı koyabileceğimiz bir oda olarak tasarlanmış. Merdivenden çıkışta direkt karşımızda olan bu odamızı istersen Erkan çekelim izleyicilerimize. Yine sağ tarafta çok güzel lake malzemeden gardırobı konumlandırılmış. Hemen solda çok güzel bir banyomuzu tanıtalım. Ve odamızın hemen sağında bulunan balkona çıkıyoruz. Ve boydan boya Erkam kardeşim sizlere balkonun boyutunu ve balkondan manzarasını tanıtsın. Daha sonra diğer odamıza geçelim.
Erkam, dış cephemizi de izleyicilerimize gösterelim. Bu şekilde çok güzel bir giydirme uygulanmış. Bahsetmiş olduğumuz gibi tüm ürünler Türkiye'de kullanılabilecek en iyi ürünler. Yine alüminyum doğrama Linea Rosso marka kullanılmış. Yerlerimiz çok güzel ahşap renginde parke. Buradan diğer master yatak odamıza geçelim. Yatak odamız yine full deniz manzaralı. Erkam. Bütün odalarda sineklik mevcut. Bunu da belirtmiştik. Yine odamızın tam sağında bulunan jacuzzi'li banyomuzu gösterelim izleyicilerimize. İstersen Erkam sen bu şekilde geç. Vitra marka jacuzzi'miz. Yine 60'a 120 çok güzel seramiklerimiz. Yine Vitra marka lavabomuz, tuvaletimiz, bataryalarımız, gömme duşluğumuz. Banyodan çıkışta burada sol tarafta giyinme odamız ve gardırobumuz konumlandırılmış. Erkam, buradan bu şekilde perdemizi kapatalım. Buradaki balkonumuzu göstermiş miydik Erkam? Buradan da yine balkona çıkış ve bütün odalarda sineklik mevcut. Erkam, tabii burası bizim örnek villamız. Burada bahsetmiş olduğum gibi üst kotlarda bulunan diğer villalarımız var. Bu villamızı tanıttıktan sonra yukarıdaki villamızı da izleyicilerimize gösterelim. Dilersen devam edelim. Evet Erkam, üstteki son odamızı tanıtalım. Burası yine çocuk odası olarak tasarlanmış. Çok güzel yatağımızı gömme bir gardırobun içerisine yerleştirmiş. Bence gayet şık da olmuş. Çok güzel mimari bir tasarım olmuş. Burada çalışma masası, kitaplığı ve yine bu odaya ait banyomuzu izleyicilerimize gösterelim.
Evet arkadaşlar, üst kısmı da gezdik. Hep beraber Erkan Bey ile alt katta fitness ve saunamızı tanıyalım. Burada merdivenler çok güzel mermerle tasarlanmış. Merdiven altında çok güzel bir botanik bahçe uygulanmış. Aşağı odamız, burada ufak bir kilerimiz var. Isı odası da olarak kullanılacak. Burada sağ tarafta fitness odamız. Yine bahsetmiş olduğum gibi aydınlatma sistemimiz yapılmış. Ve burada solda da saunamızı Erkan kardeşim izleyicilerimize gösterelim. Odamızdan çıktıktan sonra sinema odamıza doğru gidelim ve sinema odamızı gösterelim. Tabii ki burası sinema odası olarak tasarlanmış. Burada bir projektörle yine duvardan komple filmlerimizi ya da oyunlarımızı oynayabiliriz. Fakat bu odayı farklı bir şekilde de izleyicilerimiz kendilerine göre tasarlayabilirler. Burada bahsetmiş olduğumuz gibi iki otoparklık, kapalı otoparklı iki otoparkımız var. Yani iki aracın sığabileceği otoparkımız mevcut. Bu şekilde aşağı katlarımıza tanıttık. Tekrardan merhabalar. Az önce örnek villamızı gezerken Erkan kardeşimle sizlere üst kottaki evlerimizin bahçesini ve oradaki deniz manzarasını da sizlere gösterelim istemiştik. Evet Erkan, burada yine giriş kapımız. Bu arsamız, bu villamızın bulunmuş olduğu arsa payı 800 metrekare. Üst kotta olduğu için tabii ki deniz manzarasını alabildiğince 180 derece bir portre deniz manzaramız var burada. Dilersen Erkan, deniz manzarasını şu şekilde Güzelçamlı ve Kuşadası'na kadar olan bölümü izleyicilerimize gösterelim. Bahsetmiş olduğumuz gibi villalarımızın her biri 400 ve 800 metrekareden oluşuyor. Bu villamız 800 metrekare arsa içerisinde. Yine aşağı kotta bulunan 400, 500 ve 550 ve 600 metrekare olarak da arsa payları değişkenlik gösteriyor. Evet, az önce bahsetmiş olduğumuz gibi sizlere 800 metrekare içerisinde bulunan Villamızın bahçe payını ve deniz manzarasını sizlere gösterdik. Ve Erkam aşağıdaki örnek villada metrekare, havuz metrekaresi olarak aşağıdaki villamızda 30 metrekareydi ve burada 45 metrekare olan havuzumuzu istersen izleyeceğimize gösterelim. Ve bu villamızın bir ayrı özelliği de aşağı örnek villamızda sizlere bahsetmiş olduğumuz gibi ortada televizyon ünitesinin konumlandırılacağı olan bölümü kullanılmamış. Bu şekilde direkt karşıya konumlandırılmış. Dilerseniz bu şekilde de müteahhit firmadan kendi zevkinize göre salonunuzu tasarlayabilirsiniz. Evet, bizlere bu portföy için ulaşmak isteyen izleyicilerimize Erkam kardeşim sağ tarafta bırakacak olduğu iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar, saygılar, hoşça kalın.